Resul Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Siz buraya geldiğiniz, bize misafir olduğunuz için biz teşekkür ederiz.
Büyük keyifle sizleri ziyaret etmek. Ben röportajıma öncelikle sizleri tanıyarak başlayacağım Resul Bey. Resul Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayesi nasıl gerçekleşti?
Evet. Ben 87 doğumlu, teknik liseden mezun, elektrik üzerine ilgisi alakası olan birisiyim.
Evet.
Dolayısıyla 10 yıla yakında benim elektrik sektöründe çalışmışlığım var. Bunun 5 yılını TEDAŞ'ta geçirdim. Artık bundan sonra kendi iş yerimi açmak suretiyle devam ediyorum.
Evet, artık kendiniz yapmak istediniz.
Evet. Solar enerji üzerinde de bu piyasadaki açık son 1-2 yıldır fark edilir durumdaydı.
Evet.
Dolayısıyla buraya da ağırlık verdim. Yani bu şekilde evet çalışmalar devam ediyor.
Evet. Çalışmalar devam ediyor. Neler yapıyoruz peki burada? Biraz yapmış olduğunuz işlerden bahsedebilir misiniz? Çünkü geniş kapsamlı bir iş faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Tabii.
Buyurun.
Tabii solar enerjiye son 1-2 yıl içerisinde açığı fark ederek girmiş olduğumuz için daha öncesinde yüksek gerilimle alakalı işlerimiz de var bizim. Biz şu anda Susurluk, Balıkesir, Çanakkale, İzmir'de de bir firmamızın kurulum işlerini yapmak suretiyle solar enerjiye devam ediyoruz. Aynı şekilde de yüksek gerilim ve normal elektrik arızaları, bakım, onarım hepsini yapabiliyoruz. Bu arada ben kendim trafo merkezlerinde çalıştığım için 380 bin volta kadar bizim çalışabilir yetki belgelerimiz var. Yani 12 volttan 380 bin volta kadar bu sektörde hangi açık varsa biz hepsine müdahil olabiliyoruz yani.
Çok riskli bir iş ama. Yani çok riskli bir iş.
Mutlaka.
Nelere dikkat ediyoruz peki? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır hizmet verirken.
Şimdi mutlaka bizim sektörümüzde olması gereken tek şey şudur. Daima sakin.
Evet, panik yapmamak.
Daima sakin. Yani bunu yaptığın zaman hayatta kalma şansın yüksek oluyor.
Evet, yani çünkü inanılmaz akımlar var değil mi?
Mutlaka.
İş güvenliği birinci husus.
Mutlaka.
Yapılan işin arkasında durmak, bunlar önemli.
Mutlaka.
Zaten çok güleç bir yüzünüz var.
Mutlaka.
Teşekkür ederim. Çok güler yüzlüsünüz gerçekten maşallah.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu da sizi başarıya da götürmüş ama. Bu da bir gerçek. Bunlar önemli kriterler.
Yani inşallah oradandır bilmiyorum. Yani sonuçta bir başarı ivmemiz var.
Ben tam böyle enerjiniz çok iyi olduğu için bu başarıya da yansıyor ister istemez.
Mutlaka tabii ki ekip arkadaşlarımızın da bunda bir katkısı vardır diye düşünüyorum yani.
Evet. Ekip olmadan olmaz.
Olmuyor.
Ekibe selamlarımızı gönderelim buradan. Yani destekleri, emekleri şüphesiz burada da çok büyüktür diyelim.
Selamlar. Teşekkür ediyoruz hepsine tek tek.
Kaç kişilik bir ekibiz?
Sizlere de teşekkür ediyorum. Şu an 3 kişilik bir ekibiz.
3 kişisiniz.
3 kişilik bir ekiple bu işlerimizi yapabiliyoruz. Destek almamız gerektiği zaman da Bazı arkadaşlarımızdan günübirlik veyahut da haftalık destekler alabiliyoruz.
Evet. Peki Resul Bey, hayal ettiğiniz yerde misiniz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak?
Şu anda tabii ki hayal ettiğim yerdeyim, hayal ettiğim yoldayım. Hedeflerime şu anda ulaşmış sayılmıyorum ama %5'lik kısmını tamamlamış durumdayım.
Evet.
Bu da hedeflerimin büyük olmasından dolayı şu anki gelmiş olduğum yol %5'lik kısmı olaraktan görüyorum. İnşallah tamamlayacağımı eminim yani.
Tabii ne hedef bitecek ne hayal.
Yani mutlaka.
Biterse biz de biteriz.
Bittiğinde hayat bitmiş oluyor zaten.
Değil mi? Biz de.
<laughs> Mutlaka hayat bitmiş oluyor.
Artık son bir teşekkür mesajınızı alalım. Bu zamana kadar birçok işleri bitirdiniz.
Evet.
Kişilerle çok muhatapsınız. Onlara buradan neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun.
İlk önce bizi seçen müşterilerimize bizleri seçtiği için teşekkür ederiz. Yani sonuçta onlar bizleri seçtiği için biz bugün buralardayız.
Değil mi?
Tabii. Bunun yanında çalışan ve çalışmakta olduğum ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sonuçta onların gayretleriyle biz bir şeyler yapabiliyoruz.
Değil mi? Ne güzel bunun farkında olmanız ve söylemeniz.
Ya mutlaka tek başına kimse hiçbir şey yapamaz. Yani her şey takım işidir. Buna inanıyorum.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Resul Bey.
Siz de sağ olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.